Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayım. Ben Ahmetcan. Bugün sizlerle Android telefonda ya, Minecraft P ücretsiz nasıl indirdiğimi göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'a girdik. Bekleyin arkadaşlar bir saniye. yedi saniye kaldı. Size yükle, yüksel, yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle Google'a arkadaşın linkinden bakayım vereyim. Çünkü ben link koymayı bilmiyorum. Ondan Aa, şu an ben linki unut hatırlamış olabilirim. Bakayım da. Geri yükle. Evet, arkadaşın şeyini vereyim ben, linkini. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Android
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, Minecraft'ın
Android oyunculuk H T T P S iki nokta üst üste kaya kaya Deloitte my my şey yazayım. Android Android oyunculuk H T T P S H T P S iki nokta üst üste bu bu Deloitte mail Deloitte nokta mail nokta u. Evet. Publish. Evet. üç A küçük harfle A büyük harfle V büyük harfle iki o çizgi gene büyük W büyük harfle B N büyük harfle küçük harfle pardon. Evet, bunu yazdık. Git diyorum. Evet. Android oyunculuk. Evet. İnternetim yavaş olduğunda.
Arkadaşlar Android ben buradan göstereyim size en iyisi. Bilgisayardan göstereceğim, indirmeyeceğim de. Öncelikle yeni sekme açıyorum. Okul. Nokta. Evet arkadaşlar, indirme işlemi başlatıldı bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın böyle karşınıza bir ekran çıkıyor. Sonra böyle içe çıkılabiliyor. Ben de az bir, çok hemen gelmiyor. Bunda. Evet. Böyle indirme işlemi başlatıldı. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dileyim.